Herkese ben videonun sahibi.
Arkadaşlar bugün
Herkese merhabalar.
alışıklık.
Herkese merhabalar. Bugün sizlerle birlikte.
Senin benden daha çok videon var ama benim senden daha az videom var.
Tamam. Kanka girişi
Bundan ne anladık?
yapabilir miyim artık? İzin verir misin?
Hayır.
<laughs> Tamam artık sus. Herkese merhabalar. Bugün sizlerle birlikte. Herkese merhabalar. Bugün
Tamam.
tamam. Herkese merhabalar. Bugün sizlerle birlikte Solar Smash oynuyoruz. Ne güzel İngilizce konuşuyorum. Evet, dünyaya işkence yapma oyunu. Telif yemeyeceğim. İnternet. İnterneti kapayınca reklam da gelemiyor. Aklım ya. Akıllıyım ben.
Ne lan?
Ha, interneti kapayınca şey gelmiyor. Reklam gelemiyor. Yani akıl.
Bu oyunu öğrenir misin? Öğrenir misin?
Asla.
Öğret.
Evet şimdi.
Öğrenir.
Evet şimdi.
Öğrenin.
Her dünyayı deniyorum. Niye oynuyorum? Hemen bir. Oha. Evet sayın seyirciler. Cüneyt Çakır penaltı vermedi.
Bombalama atlıyor.
Abi ama benim sesim duyulmuyor yani videoda.
Bu bombalama atlıyor.
Abi benim sesim duyulmuyor videoda.
Abi çok iyi. Tamam.
Yani yapmayın.
Uf uf.
Tabii sus.
Arkasına bakalım direkt. Armutlar.
Arkadaşlar şimdi delinecek. Ben çünkü Kaan'la oynadım. Çok iyi deliniyor. 3 yıl
Oha, oha, kara delikler birbirlerini ne yapıyorsunuz lan siz?
çiftleşme töreni yapıyorlar. <laughs>
Dur, her dünyanın her yerimi yok et, tamam mı? Her şeyi.
Her şey yok.
Arkadaşlar bunların büyüklüğü küçük gözüküyor ama normalde Türkiye'nin boyunu geçiyorlar. Türkiye'nin değil Amerika'nın bile. Ha, Amerika'dan küçük o.
Yalan.
Onu anladık.
Hadi kanka, Amerika'dan küçük değil. Türkiye kadar. Maksimum Türkiye kadardır.
Ya Rusya kadar büyük olsaydı şu an biz iyi alt etmiştik.
Yani. Rusya'yı yeniyoruz.
Arkadaşlar ben tanıtım yapıyorum. Bu ne?
Bu Türkiye'den mi büyük lan be?
Hangisi kanka bu?
Dur, dur. Durun arkadaşlar.
Ama
Hadi durun. Durun arkadaşlar, size bir sürpriz yapacağım. Ben sizden bir şey isteyeceğim.
size
Şimdi burada bir yazı çizdim de anlayanlar bana söylesin. Like at. Bu her...
Lan kendi ya al. Lan söyleyemedim lan.
Oha. Neyse arkadaşlar, bir şey daha isteyeceğim.
Aşı aşı bir şey.
Ne?
Aşı bir şey bir şey.
Bir şey daha isteyeceğim arkadaşlar. Hemen onu da yazayım. İşte. Bana yaradı lan.
Yorum mu? Yorum mu?
Siz anladınız. Siz anladınız.
Arkadaş
Olun olun. Olun.
böyle daha güzel ya. Böyle daha dramatik oldu.
Abu.
Abone. Abone yazdım.
Abone.
Abo.
Dedim ki abo abo abo. Şarkı öyle değil biliyorum. Telif yemeyelim. Lütfen.
10 saniye oluyor kanka. Telif yesek parasını veririm.
YBC izliyor bu.
Telif.
Kaan benden telif.
Abone.
Kaan benden. Kaan ablamı kışkırtma videosu var.
Abone ol.
Arkadaşlar ablama kışkırtma videosu gelebilir Kaan'a, ya bana ya ablama ya Sabri'ye ya da biz onu yapacağız.
Like at. Abone ol.
Arkadaşlar benim kanalımda adı Kıvanç Başaran. Abone olmanızı isterim. Birkaç gündür video çekemiyorum.
Kaç gün 80 yaz. Daha
Arkadaşlar yarın video gelecek, söz veriyorum, yarın ya da bugün.
Evet arkadaşlar, lütfen.
Kıvanç'a da abone olun. Kıvanç Başaran kanalımın adı.
Evet arkadaşlar. Şu an YouTube'da şey...
Arkadaşlar size bir reklam yapacağım. Arkadaşlar her gün binlerce like almayan Kaan ölüyor. Kaan ve Kıvanç ölüyor.
Arkadaşlar.
O yüzden like atın ve abone olun.
Kanalıma gireceğim. Kanalıma nereden gireceğim abi?
Ben ve Bella Bella. Bu şarkıya taktım kella.
Evet arkadaşlar, telif yersek. Arkadaşlar telif yersek çok özür dilerim. Telifli video çekiyorum.
Abi sen telifli video çekmiyorsun. Ben telif atıyorum. Ben telif atarlarsa bana atsınlar.
42 abone olmuşuz. 50 abone özel çok güzel bir şey yapacağız. Bayağı seveceksiniz.
Bana kışkırtma gelecek.
Hayır, sana asla kışkırtma yapmam.
Arkadaşlar 50 abone olunca 50 kere kendime tokat atacağım ben.
Evet arkadaşlar, şu anda Brawl Stars'ta Evet arkadaşlar, Brawl Stars'ta da maçımızı
Ama bana.
I am a creature of the night.
Tamam.
Telif yiyecek, telif yiyecek.
Arkadaşlar evet.
Videoda küfür söyleyen bir çocuk var.
Hayır sakın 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 <laughs> sakın ne olur. Arkadaşlar. Evet arkadaşlar bütün hesaplarım. Evet arkadaşlar bütün hesaplarımda oynayacağım. Bütün. Bir yeni hesap kurdum. Adı K değil. Kral Dark. En nefret ettiğim kostüm Turbo Max. Harbi kötü. Bence en kötü kostüm Turbo Max.
Hani koltuğunda?
Bu da. Bu da.
Evet, Turbo Max kadar kötü değil o ikincisi.
Turbo Max'in kadar kötü olamaz.
Bak.
Asla.
Turbo Max'i karakterlerimiz seven karakter şey.
Yani az önce birisi seçmiş.
Biz bir şey demiyoruz.
O da Kıvanç.
Sözümü tutmuyorum. Ben sözümü tutmuyorum çünkü ben beleşim.
Arkadaşlar
Unuttular.
Kaan küfür söyledi.
Nerede?
Bugün. Kaçta olduğunu dakikasını saniyesini söyleyebilirim.
Tamam söyle.
Saat 10 42 nokta 12.
Salla.
Tam.
Salla kanka salla. Hayatın en güzel sallamasını yapıyorsun şu an.
Evet. Evet. Al Turbo Max seçmişler, al. Al, al, al.
Yani onlara hiçbir şey demeyelim.
Hem de Kıvanç ne yaptı söyleyeyim mi?
Seçsinler.
Bir de Kaan laf soktu Kıvanç'a.
Saydırdım. Ben size ne dedim? Videoda...
Kaan.
Oğlum durun durun.
İster misin? Söylesen.
Abi videoda sesim çıkmıyor ama.
Ananı babanı gör.
Ben söyledim bile.
Abi ya bak atarım size ha. Yukarı çıkarım. Gelemezsiniz.
Ben eve gidiyorum o zaman.
Arkadaşlar.
Ananı babanı.
Ya Kıvanç bak.
Özür dilerim, özür dilerim, özür dilerim.
Abi bak.
Özür.
Evet arkadaşlar bir maç daha yapıyoruz.
Özür.
Sesim hiç çıkmıyor şu an. Allah Allah. Artık bir şey söylemeyin ya. Video...
Bu video en ama en sinir bozucu video.
Tamam lan ben size yapacağımı çok iyi biliyorum.
Ha, özür dilerim.
Hepinize yapacağımı biliyorum.
Hepinize yapacağım biliyorum.
Bilmesem söyler miydim lan?
Evet.
Ali Biçimlik bölüm 1.
Ali biçim. Ali biçim duy beni.
Ali Biçim.
Ali
Ali Biçim. Çok güzel laf sokuyor. Bir laf sokan yoktur ha bizim okulda.
vardır ağzın.
Öyle bir sokarım ki. Ya oğlum benim soktuğum laf değil, kazık kazık. Çarpı 2.
Vardır Kaan. Sana sokanlar.
Kepçe kulak. Kıvanç sen kepçe kulaksın.
Bana ne sokarlar ne sokarlar? Anca anca yapabilirlerse laf sokarlar.
Oğlum dediğimizi anlamıyorlar ya.
Ye. Laf sokmak. Laf sokmak böyle yapılır abi. İş böyle. Evet.
Motor çalıştırırım.
Şu an
Kafede yerim.
arkadaşlar durun be. Evet arkadaşlar durun be. Az önce motor çalıştırdık ama sizin bildiğiniz motor değil. Ha?
Arkadaşlar
Lan o lan neyse.
bot şeyi
Yani motor bot evet.
Brawl Stars'taki botlar falan sanmayın.
Şey ne motor ya motor diyor.
Deniz motoru.
Ah evet. <laughs> Anladınız mı sen?
Deniz motoru ne lan? <laughs> Anlamadılar.
Hani böyle denizde kullanılan kayık vardır ya, onların böyle şişme hallerinin.
Bot. Şişme bot işte.
Ha işte onun motorunu.
Lan şişme bot.
Ay!
<laughs>
Evet arkadaşlar burayı lütfen
Kaan kamerayla çeksene benim halini.
<laughs> çekemem kanka.
Dur. Hadi şuna bir daha olacak. Dalga dalga. Hareketimi yanlış.
Ben daha iyi yapıyorum.
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar ben dalga dalga yapıyorum.
Arkadaşlar çok güzel. Evet arkadaşlar. Neye girsem? Sabri'ye kışkırtma yapayım mı?
Teneke.
Neyse yapmayayım.
Ne yaparsın?
Yan kana giriyorum.
I like to move it, move it.
Oha oyunun bug'ı.
Evet, bu da bu hesabı biliyorsunuzdur.
Şurada kutular kalmış. Şurada kutular kalmış. Hepsini açayım bir. İçinden hiçbir şey çıkmayacağı belli.
Aç.
Bir de Leon çıkıyormuş.
İzledim.
Ağzımdan ne güzel sesler çıkartıyorum. Bir de onun küfür söylemesi var.
Oğlum şundan maç yapsana lan.
Tamam. Daryl'la bir maç.
Arkadaşlar bunda çok saçmaladım. Özür dilerim. Hiç özür dilemiyorum lan.
Arkadaşlar bu video kulaklarınızı patlatacak bir video. O yüzden bu videodan sonrasını kulaklıksız izleyin.
Kulağınızı patlatır. Like atın.
<laughs>
Abone olun.
Kanka bir de ben bunun sesini yükselt.
Böğrüm çıktı.
Kanka ben bir de bunun sesini yükselteceğim. Acaba ne diyecekler?
Böğrüm çıktı böğrüm.
Benim ağrıyor, benim ağrıyor.
Böğrüm ağrıyor.
<laughs> Dur lan ben söylüyorum. Benim ağrıyor, benim ağrıyor.
İnternet kasıyor lan.
İnternet.
Oğlum hesabımıza katılmışsın sen. Bu hesap.
Ha?
Ben onu atmam.
Arkadaşlar beni sinirlendiren bir şey olursa bağıracağım. Söyleyeyim.
Yere git lan.
Kaz.
Hayır atma, atma bak. Seni baştan yardımcı. Oğlum o benim. Hepsi bizim. Yani.
Sen atarım.
Çok atar.
Kardeşim yapmayın artık. Bakın.
Telif edin buradan.
Telif yesin.
Arkadaşlar kulaklarınız patlarsa biz...
Sarı dolar, sarı dolar. Hadi herkes sarı dolar korusu yapsın. Sarı dolar, sarı dolar.
Ulan niye ölüyorsun?
Kanka. Ya, herkes sarı dolar diye bağıracak 3 dediğimde. 1, 2, 3.
Sarı dolar!
Böyle sarı dolar, sarı dolar.
Ben daha hayvansı bağırırım hacı.
Sarı dolar.
Hayvansı bağırma o zaman. Sarı dolar, sarı dolar, sarı dolar.
Sarı dolar!
Sarı dolar. Sarı dolar.
Sarı dolar!
Evet arkadaşlar.
Oğlum bağırmayalım, sesimiz kısılacak.
Ya bak.
Evet. Ha, güç mü?
Boyaz.
Bağırmaya çalışacağım. <laughs> Evet. Kulaklarımızın pasını sildin Kıvanç. Sarı dolar, sarı dolar, sarı dolar.
Ulan ben şarkıcı olsam. İnsanları öldürme şarkısı.
Oh, oh, oh. Aa dostum param.
Arkadaşlar, tamam bu video çok dislike alacak söyleyeyim.
Evet.
Evet.
Sarı dolar, sarı dolar, sarı sarı dolar.
Sen hesap mı kurdun? Kaan sen hesap mı kurdun?
Tamam yeter.
Sarı dolar, sarı dolar, sarı sarı dolar.
Evet. Evet arkadaşlar, videomuzun bundan sonra lan durun bir.
Sarı dolar.
Son lafım Kaan, son söyleyeceğim şey.
Oğlum video bitmedi. Arkadaşlar bundan sonraki kudurma seansımız yine bugün, yani bu videoda çıkacak. O yüzden lütfen bu videodan sonra mümkünse kulaklıklarınızı takmayın. Lütfen. O zaman hadi geçelim. Geldi duruldum çoktan yok yere kalbini kırdım.
Çok kupa olduğun için o kupaya gelmek istiyorum ama kıskanıyorum sana.
Gülmüyor.
Bence en iyisi savaş topuna girelim değil mi?
Sen senin bu kadar gururun varsa sen seç.
Hayır. Hayır.
Neredesin?
Hayır. Lan salın artık. Sus.
Karşıya bir rekor kudurak.
Evet. O zaman kuduralım arkadaşım. Hayır.
Welcome to Mobile Legends.
Aa, aa!
Abimi korurum. Abimi korurum ben.
Abine
<laughs>
Hemen ben yastık sileyim.
Kaan sen bu tarafa doğru al çünkü annem var.
Evet arkadaşlar, bugünlük de bu kadardı.
Son bir tane maç yapalım.
Evet arkadaşlar, bugünlük de bu kadardı. Umarım videoyu sevmişsinizdir. Daha fazla kudurma ve işkence videosu için ve de Brawl Stars
Toplayalım, toplayalım.
İşkence,
Toplayalım, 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 toplayalım.
kudurma, işkence ve Brawl Stars videosu için.
Toplayalım, toplayalım.
Lan oğlum sesim çıkmıyor. Neyse arkadaşlar, anladınız siz.
Toplayalım, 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 toplayalım.
Evet arkadaşlar, kanala abone olmayı, Kanala abone olmayı ve
Toplayalım, toplayalım. Abone toplayalım.
Evet adamsın. Arkadaşlar kanala abone olmayı unutmayın.
Sıfır ben çıkacağım.
Arkadaşlar umarım bu videoyu seversiniz.
Ya oğlum sen daha video mu çekiyorsun ya?
Evet arkadaşlar, umarım bu videoyu seversiniz. Şuradan aşağıdan kanala abone olmayı ve de videoya like atmayı unutmayın. Daha fazla Brawl Stars, işkence ve de kudurma videosu için 50 like. Görüşürüz. Bye.